Herkese merhaba. Şimdi size toz torbalılarda en önemli Türkiye'deki birkaç markadan bir tanesini göstereceğim. Daha doğrusu dünyadaki. Nilfisk normalde bir Danimarka şirketidir. Ürünlerini genel olarak rekabet yapabilmek için Çin'de üretiyor. Fakat Çin'de üretilmesine rağmen bu kadar kaliteli ürün ben gerçekten başka bir firmada görmedim. Plastiğinden motoruna kadar gayet kaliteli ürünler. Fakat tabii Türkiye organizasyonu gerekli tanıtımlara çok özen vermiyor. Niye vermiyor onu da anlamış değilim. Türk, Türkiye'de Nilfisk'i herkes bilmiyor. Ama ben kesinlikle toz torbalı makine alacaksanız zaten normalde toz torbalıyı öneriyorum. Toz torbalılarda da iki tane markam var önerdiğim, Nilfisk ve Miele. Genel olarak e, benim tavsiye edebileceğim kaliteli markalardan. Gelelim Nilfisk'e. Şu anda bugün size tanıtacağım Select modeli. Select Performance Comfort E U. Genel olarak toz torbasında iki üst model var. Select ve Elite modeli. Elite modeli tabi birazcık daha lüks. Bu modellerde e, model kodunu okurken şurada mesela bunun modeli L G R C sıfır bir şey sıfır on üç P sıfır sekiz A bir. Bu içinde rakam geçen rakamlar on iki, on üç, on dört HEPA filtrenin e, kodundan bahsediyor. Yani HEPA on iki, HEPA on üç, HEPA on dört var mı ondan bahsediyor. Şimdi bir de tabii şey de çok önemli. Yorumlara bakarsanız uzun seneler kullanabileceğiniz ürün olduğunu anlayabilirsiniz. Her yerde yorumları gayet kalitelidir, güzeldir. Evet, makinenin önce bir fişini takıp bir çekişine bakalım beraber ve özellikle ses konusunda bu konuda çağ atlamış. İzolasyonu muhteşem bir makine. Evet, şu anda üstten elektronik bir artışı var ve çekiyor ve çalışıyor. Ben çok rahat sizinle konuşabiliyorum. Yani sesi gerçekten bu kadar güce e, çok az. Evet, çekişine bakalım. Evet, hava akımı, of, hava akımı çok iyi. İnanılmaz iyi. Arkasında bir çok kolay elle açabileceğiniz HEPA filtresi var. Bu şekilde çıkabiliyor. Bunu ortalama senede bir defa maksimum on sekiz ayda değiştirmeniz gerekiyor. Yıkanabilir değil. Zaten yıkanabilirlerin e, ben çok e, iyi performans vermediklerini her zaman söylüyorum. Takması da gayet kolay. Tık diyorsunuz, takılıyor. Toz torbasına geçiyorum. Toz torbası Çekat gayet kaliteli. İçinde bir motor filtresi var. Siz toz torbası paketi alınca zaten içinden motor filtresi de çıkıyor. Makineyle beraber bir kutunun içinde, bir tane de makinenin içinde, yani iki tane toz torbanız mevcut. üç, yaklaşık üç litre civarında bir tozu hapsedebiliyor. En güzel yanı şu, bunu çektiğiniz anda şurayı, buraya kilitleniyor ve hijyenik olarak çöp kutusuna atabiliyorsunuz.
Hiçbir şekilde size etrafa toz sıçraması, yani torbasız süpürgelerdeki gibi döktüğünüz zaman bütün evin toz olması gibi bir derdiniz yok. Aparatları kaybolmasın diye şurada çok güzel yapmışlar. Burada gene e, normal şartlarda kullanacağımız toz alma fırçası. Her yerin tozunu bununla alabilirsiniz. At kılı bir fırçadır. Bu koltuk ve perdeleri temizlemek için klasik fırçası. Bu da dip, kıyı, kenar, köşe aparatı. Hepsi gayet pratik ve elinizin altında. Çünkü parçalar orada burada durursa kullanılmıyor. Gelelim <clears throat> diğer bölümüne. Bu borusu alüminyum ama kaliteli bir alüminyum. Zaten sorun çıksa yorumlarda görürdünüz. Bu çift yönlü aparatı. Burada arkada lastik olması çok önemli. Önde fırçası var. Hem halıda hem parkede, sert zeminde kullanabiliyorsunuz. Ama özellikle sadece parke ve taşları süpürmek için, mesela hiç halı yok evinizde, o zaman bu aparata gerek yok. Sadece bunu kullanabilirsiniz. Özelliği bunun gene at kılı. Hiçbir şekilde çizmez. Hortumu gayet kaliteli. Klasik toz testimizi de yapalım. Evet. Beyazlama olmadı gördüğünüz gibi. Makineyi tek parça halinde saklamanız mümkün. Hemen buradan girmesi klikle giriyor. Geçme değil. Burası da aynı klikle ve sonrasında bu şekilde saklayabiliyorsunuz. Çekişi altı yüz elli watt. Zaten maksimum dokuz yüz watt biliyorsunuz. Ama sesi gerçekten çok iyi. beş yıl garantili makine. beş yıl garanti veren şu anda Türkiye'de çok az makine var. Ve e, bu makineyle beraber gerçekten doğru bir şekilde toz torbalı makineyi kullandığınızda evinizde hem tozun azaldığını, HEPA filtresi de on üç olduğu için dışarıya toz atımının minimuma indiğini göreceksiniz. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin. Teşekkürler.